Kilis'teydi.
Vallahi işte geçenlerde biraz kayınvalide ziyarete gittik işte birkaç gün, bir hafta kadar.
He.
Dedik okul açılmadan dedik o ziyareti de bir şey yapalım. Gerçekleştirelim inşallah. Öyle devam ederiz dedik. Gittik geldik.
He. Sizin Kilis Antep'ten biraz farklı galiba öyle.
altmış kilometre var aramızda.
altmış kilometre. Ben Adanalıydım.
Bizimki sınır.
Sizin o tarafa yakın.
Aha, biliyorum. Bizimki sınıra on kilometre var aramızda sınırla.
He. Suriyeli çok mu sizin orada da?
Her tarafta hocam, girmedik yer yer kalmadı ki.
Ne bileyim ben.
Oho. Memleketin beşte üçü kendileri gelmişler neredeyse.
Aksaray'da falan dolu da İstanbul'un içinde.
Yani her tarafta. Artvin'de, Yozgat'ta, Artvin'de, Yozgat'ta her taraf o tarafa kadar yayılmışlar.
Ne yiyip ne içiyorlar, nereden geçin? Nasıl geçiniyorlar bilmiyorum da işte.
Vallahi mesleği olanlar çalışıyor hocam. Bizim orada adamlar market açmışlar.
Allah Allah.
Pazarcılar ellerine almışlar. Bütün sebze, ha, sebze mebze bütün kendilerinden sorumlu.
Şeyde Kilis'te.
<clears throat> Kasap dükkanı açmışlar, kebapçı dükkanı açmışlar.
Allah Allah.
Hep kendi meşre, kendi hemşerileri falan gidiyorlar gerçi.
Ee,
Berber dükkanı açmış adam. Mesleği olanlar iş yapıyor yani.
e sen niye bu Mimaroba'ya geldin?
Ben otuz otuz yedi senedir İstanbul'dayım hocam.
Ha ne bileyim genelde
otuz iki otuz bir sene şeyde kaldım. Büyükçekmece'de. otuz bir otuz iki sene Büyükçekmece'deydim.
e, bu tarafa pek gelmez de insanlar hep fabrika olan yere gider.
altı yedi senedir de buradayım yani. İşte Büyükçekmece olduğumuz, Büyükçekmece'de kaldığımız için kısmet buraya sürükledi.
He, evet. Ama fena değil dükkan.
Hamdolsun, şükür Allah işte. Allah bereket versin.
He,
Bir çorba çıkıyor, çorba kaynıyor.
yani yemekler falan gayet güzel Mimaroba'da.
Allah razı olsun. Aynen. Siz hangi okuldasınız? Yine Mimar Sinan'da mısınız?
Mimar Sinan. Gerçi daha
Bir, bir ara göremedim. Kayboldunuz, yoktunuz.
evet işte.
Memlekete mi gittiniz? Ne yaptınız?
Ya başında birazcık iş var da o yüzden hayırlısı.
Hayırlısı olsun inşallah.
Sen iyice artık buralı oldun o zaman ya.
Kısmet hocam be. Günümüzden günden.
Gitmeyi düşünmezsiniz artık da.
Vallahi düşünüyorum, yalan değil de çocuklar okuyorlar şimdi.
He,
Üniversitede çocuklar. Bu seneden sonra daha iki seneleri var.
ay,
Bakalım Allah ne gösterir. Hayırlısı inşallah. Yani bir ayağımız burada olur. Gitsek de bir ayağımız burada olur yani. Gider geliriz yani o şekilde.
he. Sende iyi hafıza var. Şaka maka uzunca zamandır Mimar Bey'e uğramıyorum ben de.
Evet.
Hatırlıyorsunuz yani.
Hı. Me, me, meh, Mehmun, ne?
Memurdan armağan.
Mehmur, Memurdan armağan.
Memurdan armağan.
Oranın öğretmenler falan geliyordur buraya.
Aha.
Yemeğe.
Bazen orayı istiyorlar.
Ha, oraya mı istiyorlar?
Kademeyle görevliler orayı istiyorlar.
Hmm.
Bazen paket yapıp götürüyoruz. Aleykümselam abi, hoş geldin.
Aleykümselam.
Sağ olun. Sağ olun. Yok tabii.
Sen nasılsın abi, iyi misin?
İyi hocam, sağ olasın. Sizler nasılsınız?
Çok şükür biz de iyiyiz işte. Bayram bitirdik, tekrar göreve devam.
Benim çok
Abi bir yedi gün vardı, bir de çay içtim.
Üç lira hocam.
Eyvallah.
Allah bereket versin hocam. Sağ olun.